Milattan önce yapımına başlanmış, 2007'de dünyanın yeni 7 harikası arasına girmiş, günümüzde Ürdün sınırları içerisinde bir antik kent olan Petra hakkında bilgiler vereceğim bu videoda. Bu tarz videolar için oynatma listelerime göz atabilir, devamı için videoyu beğenip paylaşmayı ve kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. İyi seyirler. Petra, Ürdün'ün Lut Gölü ile Akabe Körfezi arasındaki toprakları arasında yer alan antik kenttir. Milattan önce 400 ile milattan sonra 106 yılları arasında Nebatilere başkentlik yapmıştır. Roma İmparatorluğu tarafından işgal edilene kadar başkent olarak varlığını sürdürmüştür. 400'lü yıllardan sonra deprem ve ekonomik sıkıntılardan dolayı kent gözden düşmüş ve zaman içinde unutulmuştur. Petra'nın yapım amacı tarihçiler tarafından bulunamamıştı. Ancak yapılan son araştırmalarda Petra'daki El Hazne'nin altında gizli gömülü bir bölüm olduğu ve bu bölümün kral mezarları olduğu araştırmalar sonucunda kesinleşmiştir. Petra antik kentinde tiyatro, tapınak, ev gibi yapılar kireç taşına oyularak yapılmıştır. El Hazne ve Roma döneminde yapılan amfiteyatro en bilinen yapılardır. Kum taşından oluşan kaya bloklarına oyulmuş tapınaklar, amfiteyatro, mezarlar ve rölyeflerden oluşan yapı yaklaşık 100 kilometre kare alana yayılmaktadır. Kent 1812 yılında İsviçreli bir gezgin tarafından yeniden keşfedilmiştir. 6 Aralık 1985 tarihinde UNESCO tarafından Dünya Kültürel Mirası listesine dahil edilen antik kent, 7 Temmuz 2007 tarihinde ise dünyanın yeni 7 harikasından biri olarak seçilmiştir. Peru'da yer alan Machu Picchu ile kardeş şehirdir. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bilgi olmayan yerde cehalet ilim olur. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenip yorum yapmayı ve kanala abone olup bildirimleri açmayı unutma. Videoyu paylaşarak kanala destek olabilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.